Sonra dedim ki aşkım dedim yok bir şey benim dedim falan. <laughs> Bunu karısına yapan bize ne yapar? Hayatım yok bir şey dedim benim falan dedim böyle, tamam mı? <laughs> O zaman oh be falan dedi, arkasını döndü. O zaman ben de şey community'yi açtım telefondan. Uyurken bir şey izleme takıntım var. Telefondan açtım community, işte onu izliyorum böyle. Ne yapıyorsun dedi, ne izliyorsun dedi. Ahmet'in en sevdiği dizi. <laughs> Ben cidden korkuyorum ya, tabii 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 falan yapıyor böyle. Yok abi bu konuda gerçekten yok yani. Çok çok kötüyüm ya. Çok kötüyüm yani. Ben benle evli olmak istemezdim. Gerçi şöyle bir fark var. Ben korkmam. Korkmuyorum çünkü. Yani böyle ben bunlara din sömürü korkusu diyorum. Din sömürü korkusu beni tırstıramaz abi. Öyle bir şey yok yani. Tırsmam. Cin min bilmem ne. İşte yok melekler şeytanlar bilmem ne. Asla asla tırsmam yani. Jahrein cinleri eleştiriyor. Abi tırsmamı gerektirecek bir şey yok abi. Bak yani bu işin iki seçeneği var kardeş. Yani ya dinsizsindir. Dinsizsen zaten tırsmana gerek yok. Ya da dini bütün bir insansındır. Dini bütün bir insansan yine tırsmana gerek yok. Kur'an böyle diyor. Yani her halükarda tırsmaman gerekiyor. Tırsan kim? Dini duyguları olan gri Müslümanlar tırsar. Çünkü hayatında eline alıp Kur'an-ı Kerim'in bir sayfasını çevirmemiştir adam. Tamam, dini duyguları sömürüye açıktır. Bilmiyordur çünkü. İnsan bilinmeyenden korkar. Bilmiyordur abi. Bir sayfa Kur'an çevirmemiştir. Ona dersin ki cin geliyor, böcek kaçıyor falan dersin. Geri zekalı inanır korkar yani mesela, anladın mı? Okumamış çünkü. Bilmiyor. Yani ben okuduğum için diyorum ki bro olmaz böyle bir şey yani. Oy bu ne abi? Abi bir kutlama sırasında en son moda şeyleri giyen bir kadın gözümü alıyor. Böyle biraz flörtleşiyoruz. İyi de ben de kadınım. Ha lezbiyenim galiba. Domina çünkü <laughs> oyunun adı. Sonra kadın yok alıyor. Arkasından bağırıyorum. Cüzdanımı çalmış. 4 altın varmış içinde. Allah Allah. Yok insanları rahatsız etmeyelim ya. Oha 75 gold falan bulduk. Bunlardan yardım isteyebiliyordum da istemek istemedim abi yardım. Çünkü adamlar koskoca Legatus'la şey amına koyayım Magistrate. Bu ne? Bu ne lan, bu yeni? Ne oluyor lan? Aa seçenek verdi lan. What is this ya? Jahrein Müslümanlara gri dedi. Türkiye'deki Müslümanların çoğu gri Müslüman ki. Çoğu gri Müslüman abi. Yani gri Müslümanın ne olduğunu bilmen lazım şimdi. Yani mesela gerçekten inanıyor. Allah korkusu yüksek seviyede. Ama işte sıfır Kur'an-ı Kerim okuma, sıfır bilgi. Bildiği şeyler duyduklarından geliyor. Kulaktan dolma bilgi.
Bunun büyük bir kısmı da yarısını uygular. Mesela oruç dedim mi? Baba oruç dedin mi? Akan sular durur. Diğer dört şartı gerçekleştiriyor mu? Ne? Yani uygunsa, o gün müsaitse gerçekleştirir ama onun dışında zekat mekat bilmem ne. Fiu. Oruç tutar ama. Farzların arasında oruç en önemlisi abi. Sen de green Müslümansın. Eyvallah. Annemin dişini söktüm, Demet Akalın'ı sabrediye edeceğim. <laughs> İnşallah kardeş. Abi işte dediğim gibi okumak lazım, bilmek lazım. Mesela ben böyle bir şeyler anlatıyorum. YouTube'a atmışlar onu da. Jahrein dini eleştiriyor diye. Oysa içinde diyorum ki Kur'an-ı Kerim'i okuyun diyorum. Yani ilk emir bu zaten, oku. Okuyun diyorum arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i, hani kendi kendinize karar vermeyin diyorum. Abi altına neler yazmışlar ya, görmeniz lazım. Şey demiyorum abi, oku diyorum işte. Yani Allah kitap göndermiş, inanıyorsun sen de değil mi? İnanıyorsun. İnandığını söylüyorsun en azından. Oku abi, kitap orada. Jahrein'i sikerim. Jahrein'in amına koyarım.
You never cease to impress.
Kanka kitap. O Jahrein'in amına koyarım. Abi kitap orada. Bizim bir hoca var, o bana anlatıyor zaten. Benim okumama gerek yok. Abi kitap. Sıddık emmiden öğrendim ben de. O iş öyle değil.